Bugün Plesk Panel'e bağlanmayı öğreneceğiz. İlk olarak bize gönderilen bilgilerdeki Plesk Panel'e bağlanma I P adresini adres çubuğumuza yazıyoruz. I P adresimizi yazmadan önce başına H T T P S eklememiz gerekiyor. Daha sonra I P adresimizi gireceğiz. I P adresimizi de girdikten sonra sonuna iki nokta üst üste seksen dört kırk üç eklememiz gerekiyor. seksen dört kırk üç Plesk panelin, e, bağlanmak için gerekli olan parametresidir. Ve enterladıktan sonra karşımıza Plesk panel giriş sayfası gelecek. Buraya da bize gönderilmiş olan bilgileri gireceğiz. Kullanıcı adı ve şifremizi girelim. Gerekli olan bilgileri doldurduktan sonra giriş yap butonuna tıklıyoruz ve kendi hostumuzun Plesk paneline bağlanmış olduk. Buradan istediğiniz ayarları istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Bugün Plesk panele bağlanmayı öğreneceğiz. İlk olarak bize gönderilen bilgilerdeki Plesk panele bağlanma I P adresini adres çubuğumuza yazıyoruz. I P adresimizi yazmadan önce başına H T T P S eklememiz gerekiyor. Daha sonra I P adresimizi gireceğiz. I P adresimizi de girdikten sonra sonuna iki nokta üst üste seksen dört kırk üç eklememiz gerekiyor. seksen dört kırk üç Plesk panelin, e, bağlanmak için gerekli olan parametresidir. Ve enterladıktan sonra karşımıza Plesk panel giriş sayfası gelecek. Buraya da bize gönderilmiş olan bilgileri gireceğiz. Kullanıcı adı ve şifremizi girelim. Gerekli olan bilgileri doldurduktan sonra giriş yap butonuna tıklıyoruz ve kendi hostumuzun Plesk paneline bağlanmış olduk. Buradan istediğiniz